Muslima. İlim her erkek ve kadına farzdır. Yani Resulullah bunu öğretmişti ki kimse bunun önünde duramıyordu. Ben öğrenmek istiyorum dediği zaman, yani Hazreti Ayşe ben şunu sormak istiyorum dediğinde veya dışarıda bir kadın sormak istiyorum dediğinde soruyordu, öğreniyordu. Tabi bilgi sahibi olan bilgisi arttıkça ne oluyor? Daha fazla müdahil olmaya başlıyor. Yani bilginiz varsa yanlış gördüğünüzde emri bil maruf ve nehyanil münker sorumluluğu. Erkek kadın kesinlikle İslam'da farklı değil. Hatta müminlerin en üstte bile yapabiliyorsunuz bunu. Düşünün ki bir sahne mesela Hazreti Ömer zamanındayız. Resulullah'ın inşa ettiği o neslin hayatta olduğu bir dönem, sahabelerin hayatta olduğu bir dönem. Hazreti Ömer ki çok sert bir müminlerin emiri, öyle herkes de cesaret edemiyor. Böyle şeyler artmış, mihirler artmış, aileler kızları için çok mihir istiyorlar. Hazreti Ömer de bundan rahatsız olmuş. Ya bu ne diyor ya, böyle şey olur mu? Çıkmış minbere konuşuyor. Emir olarak konuşuyor. Diyor ki bu hayırlı bir şey olsaydı Resulullah hanımlarına mihir verirken çok verirdi. Kızını kocaya verirken çok isterdi. Biliyoruz ne verdiğini, ne istediğini. Bunu böyle çok abarttınız. Bunu şundan yukarı daha yapmayın diye bir üst limit koymak istiyor. Kim itiraz ediyor? Erkeklerden biri mi? Hayır. Bir kadın, bilmediğimiz bir kadın. Orada kadınlar tarafında oturuyor ve müminlerin emirine sen bunu yapamazsın diyor. Niye diyor yapamam diyor. Cenab-ı Hak dedi ki, bakın bilgi olmazsa öyle yapamazsın diye durduramazsınız. Dedi ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve in aradtum istibdale zavcin mekane zavcin. Bir eşin yerine başka bir eşi almak istediğinizde, bu ilk eşten de vazgeçiyor diyelim adam. Ona da ve ateytum ihdahunne qintaran. Ona kıntar vermiş olsanız mesela. Kıntar böyle çok büyük bir şey demek. Tonlarca demek yani Arapçada. En çok böyle ifade edilen. Yani bir ton altın vermiş olsanız bile. فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. Sakın o verdiğinizden hiçbir şeyi almayın. أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُب۪ينًا. Bunu kadına iftira ederek mesela diyecek ki bu kadın iyi değil, bu kadın şöyle, mihri kurtarmak için yani. Çünkü normalde boşasa mihri alamaz ondan.
Ama işte iftira ederse, bir şey yaparsa falan böyle yollar bulup parayı kurtarmaya çalışabilir. Cenab-ı Hak dedi ki aman ha وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ, nasıl alacaksınız? Büyük bir vebal, büyük bir günahtır bu. Şimdi bu ayet konusu başka ama arada bir eşe bir kıntar bile vermiş olsanız geçiyor ya. Demek ki verilebiliyor. Cenab-ı Hakk'ın kıntar bile verilebildiğini söylediği yerde ey Ömer sen kim oluyorsun da bir tahdit, bir tavan koyuyorsun deyince muhtemelen Hazreti Ömer'in dizleri titredi. Dedi ki asabetil mar'atu ve ahta'a Ömer. Kadın isabet etti, Ömer hata etti dedi. Boynunu büküp minberden indi. Bakın hayatın içerisinde devlet başkanının şeyi nedir? Tamimdir. Tamimi geri çeviriyor. Söylediği gibi yutuyor, geri iniyor. Derler ki Hazreti Ömer kâne vakkafen inde kitabillah. Allah'ın kitabı önüne getirildi mi çivi gibi çakılıp kalıyordu. Yani öyle hani bir yolunu bulalım, aşalım, kıralım, hakkından gelelim böyle yine dediğimi yapayım. Hayır hayır tamam doğru ben haksızım dedi, geri çekildi. O bakımdan yani bilgi düzeyi yükselen bu toplumda etkinliği de yükseldi. Yani alınan kararlarda, ilerleyen süreçlerde bakın burada bir toplumsal karar var ve bir kadın etki ediyor. Meçhul bir kadın, herhangi bir kadın ama bilgiyi koyuyor ve süreci durduruyor.